Er Tunga, Türk mitolojisinde önemli bir yere sahip. Cesaretin, gücün ve liderliğin sembolü olan Alp Er Tunga, gerçek bir Türk kahramanın özelliklerini taşıyor. Hikayeleri nesiller boyunca yankılanmış, hayranlık ve saygı uyandırmış. Bir dişi kurdun yavrusu olarak doğan Alp Er Tunga'nın varlığı, doğanın vahşi ve özgür ruhuyla olan bağlantısını gösteriyor. Efsanevi Saka Türklerinin hükümdarı olan Alp Er Tunga'nın hayatı, destansı savaşlar ve cesur maceralarla örülü bir kumaş gibi. Düşmanlarının yüreğine korku salan adı, halkına sarsılmaz yönetimi altında huzur ve güven vermiş. Orta Asya bozkırlarından dünyanın en ücra köşelerine kadar efsanesi bir yangın gibi yayılmış. Alp Er Tunga'nın cesaret öyküleri, kamp ateşlerinin etrafında ve fısıltılarla anlatılır. Popüler bir hikaye, onun tek başına devasa bir ejderi alt etmesini anlatır. Bu korkunç canavar, ateşli nefesiyle etrafı yakıp kavurarak kırsalı terörize ediyormuş. Alp Er Tunga, büyülü kılıcıyla yaratığa karşı koymuş. Başka bir efsane ise, bir istilacı ordusuna karşı verdiği savaşı anlatır. Sayıca az olmasına rağmen yılmayan Alp Er Tunga, savaşçılarına şiddetli bir savaş narasıyla cesaret vermiş. Düşman saflarını yarıp geçerken gücü insanüstü gibiymiş. Her vuruşu sarsılmaz azminin bir kanıtıymış. Cesaretinden ilham alan halk, yeni bir güçle savaşmış ve sonunda zafer kazanmış. Alp Er Tunga'nın etkisi, efsanevi öykülerin çok ötesine uzanıyor. Geniş toprakları fetheden ve zengin bir kültürel miras yaratan bir halkın kalıcı ruhunun temsilcisi olarak Türk kimliğinin temel taşlarından biri. Adı şarkılarda ve şiirlerde geçiyor. Resmi geleneksel el sanatlarını süslüyor ve ruhu Türk halkının kalbinde yaşıyor. Bugün bile ebeveynler çocuklarına Alp Er Tunga'nın hikayelerini anlatarak onlara cesaret, direnç ve doğruluk değerlerini aşılıyorlar. Mirası, birliğin gücünün, cesaretin öneminin ve kişinin köklerine bağlı kalmanın getirdiği gücün bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Kurt doğumlu kahraman Alp Er Tunga bir efsanevi figür olabilir. Ancak Türk kültürü üzerindeki etkisi yadsınamaz. Bir halkın boyun eğmez ruhunu, zorluklar karşısındaki cesaretini ve adalete olan sarsılmaz inancını temsil ediyor. Hikayeleri anlatıldığı sürece, Alp Er Tunga'nın ruhu gelecek nesillere ilham vermeye devam edecek. Eski efsanelerden neler öğrenebiliriz? Kendi hayatımızda nasıl cesaret ve direnç ruhunu somutlaştırabiliriz?